Arkadaşlar bugün şey, bu videonun adı sürekli siparişi gö- götürünce apartmana sıfır yıldız alıp patronu delirtmek. Like atın like, abone de olun. Bildirimleri açın. Hadi bakalım geçiyoruz. bir, iki, üç geç. Aha, iş ilanı buldum lan. Kaç kuruyor ben? Neyse gidelim haydi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki bin paramız olmuş lan. Ödüm kopardı. Sen nereden çıktın be? Ben size çalışmak istiyorum. Tamam çalış. Motorumuz oradaydı. İlk sipariş gelmişti, sen götür. Tamamdır. Woohoo. Lan bu nasıl bir motor? Ah neyse. Oh geldik. Motoru şuraya park edeyim dur. Tamam. Dur. Binaya girebiliriz. Dandingong. Ya biraz daha yemek geç kalsaydı soğuyacak diye. Neyse parayı vereyim. Tamam. Görüşürüz. Afiyet olsun. Tık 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 tık. Oh motora bineyim. Geri koyayım şöyle. Geldim patron. Oğlum ilk müşteriden nasıl nasıl sıfır nasıl sıfır puan almayı başarıyorsun lan? Nasıl ya? Afiyet olsun bile dedim.
Ya. Adam ne dedi be? Dedi ki biraz daha bekletirseniz e, yemek soğuyacaktı dedi. Oğlum. Lan ben onun anasını... Lan püf, küfür etme. Lan püf, aa, aa, püf, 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 püf. Öl lan öl. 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 Öl lan öl. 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 Git lan. Hadi ikinci siparişe git. Git lan ikinci siparişe haydi. Ah. Lan bari düzgün atar adam. Geri zekalı ya. Adama bak ben atıyorum. Bum bum bum. Bunu alabilirim ama. İzin verirlerse. Bum bum. Bum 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 bum. Şöyle koyayım. Haydi bakalım girelim. Tık tık tık. Teşekkür ederiz. Rica ederim, afiyet olsun. Parayı vereyim. Teşekkürler. Oğlum. Oğlum inşallah sıfır puan almayız. Pu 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 pu. Lan bu nasıl bir motor ya? Şey bile gitmiş. Şey bile geliyor. Rengi bile gidiyor. Oh. Hı. Son geldim. Aferin lan bu sefer pf, ah, güzel para kazanmış. Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? Ne vuruyor? Motor senin oldu. Kovuldun ama. Haydi üstünü çıkar. Lan senin ben. Ah. Ah. Kovuldun işte. Tamam lan gidiyorum. Allah Allah. Gidiyorum gidiyorum. Uf.
Hı. Ah! Düştüm motordan. Oh be, sonunda eve geldik. Oh.